Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz. Suat abi öncelikle hoş geldin.
Teşekkürler Eyüp, iyi yayınlar.
Teşekkürler abi. İlk önce nasıl olduğuna başlayalım.
Teşekkür ediyorum Eyüp'cüğüm. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Ben de çok iyiyim. Vakit kaybetmeden ilk konumuza başlamak istiyorum. Galatasaray 8. haftanın sonunda Trendyol Süper Lig'de lider konumda. İlk önce abi Galatasaray'ın genel hatlarıyla bir değerlendirmeni istiyorum. Sence Galatasaray bu süreçte Okan Buruk önderliğinde nasıl bir performans gösterdi?
Vallahi Eyüp, beklenmedik maçlar var. Hem pozitif hem negatif. Şimdi Fenerbahçe maçında elbette ki Galatasaray son yıllarda Fenerbahçe deplasmanlarındaki o kabusunu bitirmişti. O yani birçok maç hatırlıyoruz. Fenerbahçe sahaya galip ama kaç farklı yenecek gibi olaylarla çıkıyordu. Şimdi artık gördüğümüz noktada Galatasaray'ın öyle ne bir kabusu var. Tam tersi Fenerbahçe'nin büyük bir orada sıkıntı yaşar hale geldi bu maçla beraber. Şimdi Fenerbahçe maçında ortaya koyulan oyun bence sezonun en iyi karşılaşmalarından biriydi. Rakibi sürklese ettiğin, ki Fenerbahçe gibi savunma ağırlıklı bu sezon oynayıp biraz dengeli futbol tercih eden bir takıma karşı sahada bambaşka bir Galatasaray vardı. Onun sonrasında tam toparlayacakken bir Kasımpaşa maçı geldi çattı. 3-0'dan geri dönüş ki çift forvet, Osimhen, Icardi derken böyle hani bir takım böyle şaha kalkar işte bu maçtır dersin ya. Farka gitmişken bir anda geri dönüş. Büyük hatalar zinciri bence orada. 3-3'e gelmesi. Üstüne Rigas'ta aynı şeyin yaşanması Galatasaray'da bir eyvah frenine bastırdı ve eleştiriler de beraberinde geldi. Alanya maçı iyi miydi? İlk yarı çok iyi, ikinci yarı daha kötü bir Galatasaray vardı. Berabere de bitebilirdi. İlk yarıda golü bulsa fark da açılabilirdi. Bunları niye sıraladım böyle peşi sıra? İnişli çıkışlı bir futbol var. Yani bunu skor olarak eleştirirsek Galatasaray'ı yanlış yaparız ama saha içinde Galatasaray alıp götürüyor mu maçı 90 dakika hükmedip rahat rahat kazanıyor mu? Hayır. Şimdi Kasımpaşa iyi bir takım ama 3-0'dan 3-3'e sen maçı verecek bir takım değilsin. Rigas keza hiç değilsin. O yüzden bunlar Galatasaray'ın problemli yanları. Geçen seneye göre daha çok gol yiyor. Ligin başı evet. Farklı formata geçmeye çalışıyorsun. Evet, çift forvet geliyor. İşte Kerem gitti, Yunus geldi. Salah'ı alıştırmaya çalışıyorsun ama diğer tarafta takımın gol yeme hastalığı başlarsa bunun önünü alamıyorsun. Bence buna biraz dikkat çekmek lazım.
Abi takımın iç planına geleceğim ama şöyle devam etmek istiyorum işin açıkçası. Transfer iddiaları var yine bugün takımda. Omar Marmoush ismi, işte Eintracht Frankfurt'ta forma giyen Mısırlı 25 yaşındaki oyuncu, Galatasaray ismi yazıldığını bugün yabancı basın kaynaklı okumuştum. Sen oyuncu hakkında ne düşünüyorsun? Sence Galatasaray'ın aradığı bir oyuncu mu yoksa Galatasaray başka bir alternatiflere gitmeli mi?
Eyüp, gel Galatasaray'ın bu seneki transferlerine bakalım. Osimhen'i dışarıda bırakıyorum. Ben Osimhen'i hani böyle çalışılmış, hazırlanmış bir transfer olarak görmüyorum. Kimse de görmüyordur. O başka bir dava konusu. Şimdi Salah'ı son dakikalarda aldın. Avrupa'da falan kullanamıyorsun. Zalewski falan derken bir anda Salah'ı getirdin. Kullanamıyorsun daha. Jelert. Tarihin en yüksek savunma, bek paralarından birini verdin. Kullanamıyorsun. Batshuayi'yi zaten yedek olarak aldın bile bile. Bir tek Sara'dan faydalanıyorsun. Onun da maliyeti hani şu anda iyi futbol nedeniyle duruldu ama Sara tökezlediği anda maliyeti tekrar gündeme gelir. Onu da belirteyim. O yüzden Galatasaray'ın transferde gittiği hedefler ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru ve ne kadar sonuç alıyor benim için hep bir kuşku. Geçen sene alınan Zaha, kovar gibi gönderdin. Hala 4,5 yarı parasını veriyorsun. Diğer tarafta Ziyech sakatlıktan başını kaldıramıyor. Başını kaldırdığında oyun sergilemiyor. O yüzden Galatasaray'ın ben transferde artık bir silkelenmesi gerektiğini ve yani artık burada bir futbol aklı mı devreye girer, bir duralım, gerekirse çok ağır hareket edelim ya da sezon başı mı yapalım bilmiyorum. Ama yanlış giden bir süreç olduğu ortada. Yapılan transferlerden bir türlü faydalanamadım. Şimdi Frankfurt'ta son işte maçlarda iyi bir performans sergileyen oyuncu, evet, ama Galatasaray'ın kanat aradığını da biliyoruz ama aradığın kanat bu mu? Sana bu katkıyı verecek kanat bu mu? Bir de maliyeti nedir? Yani piyasa değeri 40-45 milyon eurolarda gözüküyor. Çıkıştaki bir oyuncu. Yani o yüzden kaç para vereceksin de alacaksın. Şimdi o da bir ayrı dava konusu ama Galatasaray'ın bir özellikle sol ve sağ kanatta oynayabilecek birini aradığını biliyoruz. Kanat bölgesinde bir tıkanma oldu. Çünkü geçen sene 4 hatta 5 net çift kanada oynayan oyuncu grubum vardı. Onlar şu anda yok. Elinde Yunus var, Barış var, Szalai var. Yani net kanat olarak oynayabilecek bu isimler var ki Szalai'den de çok faydalanamıyorsun. Ziyech zaten yok. Ben artık takımda hiç varsaymıyorum bile onu. O yüzden transfer için bence konuşmak için biraz erken. Evet ve artık Galatasaray'ın yüksek maliyetli oyuncuları alırken biraz dikkat etmesi lazım. Yani Frankfurt'tan yüksek maliyetli oyuncu almayacaksın. Jakobs gibi oyuncuyu alacaksın belki. Tamam mı? Belki Köln gibi birini bulup çekeceksin tekrar. O yüzden ben yüksek maliyetli bir işlere artık fren yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Abi biraz da sahanın dışına çıkmak istiyorum. Son günlerde Fatih Terim, Okan Buruk sanki karşı karşıya getirilmek isteniyor gibi durum var. Sen ne düşünüyorsun bu konular hakkında?
Eyüp, Fatih Terim, Fatih Hoca boşta kaldığı her zaman, yani bir takım çalıştırmadığı her zaman Galatasaray'ın potansiyel teknik direktörüdür. Yani bu hani şöyle bir kanı dolaşmasın. Bir de öyle bir garip durum var. İşte onun bunun altını oyar, yerine gelmek ister. Hayır. Yani Fatih Terim gibi sembol bir teknik adam her zaman o kulüp için bir teknik adam adayıdır. Yani nasıl anlatalım? Fenerbahçe için her zaman Aykut Kocaman bir teknik adam adayıdır. Trabzonspor için işte Fatih Tekke, yani yeni nesilden örnek vermeye çalışıyorum. Fatih Tekke öyle. Beşiktaş için Sergen Yalçın. Bunları çeşitlendiririz. Fatih Hoca da Galatasaray için böyle efsane sembol bir isim. Okan Buruk'a çok destek olduğunu biliyorum. Sırf Okan Buruk problem yaşamasın, kamuoyunda garip böyle bir ortam oluşturulmasın diye Galatasaray maçlarına gelmeme gibi bir durumu bile var Fatih Terim'in. Yani bunlar unutulmasın. Fatih Hoca göreve gelecekse, Okan Buruk gittiyse elbette ki Fatih Terim'in kapısı çalınır ya da başka bir teknik adamın, ama şu anda Galatasaray'da ne böyle bir gündem var, ne öyle bir ortam var. Bir de saha skor olarak böyle de bir şeye gerek var mı? Emin ol bilmiyorum. Bu biraz mikser tayfanın, mikser grubun ortaya çıkardığı bir şey. Bu sadece Galatasaraylılar için değil, rakiplerden de Galatasaray'ı biraz tökezletmeye, o düzeni bozmaya yönelik bir çaba olarak da görülebilir.
Abi ağzına sağlık. Eklemek istediğim bir şey varsa lütfen alayım.
Yok Eyüp, teşekkür ediyorum. Kısa kısa soru cevap yaptık. Umarım önümüzdeki günlerde tekrar ligin başlamasıyla beraber daha da futbola doğru devam ederiz.
Abi tekrardan ağzına sağlık. Çok teşekkürler. İzleyicilerimize de teşekkür etmiş oldum. Onlar da değerli yorumlarını ve sorularını bizimle paylaştıkları için abi bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.